Tüpraş'ın iki bin yirmi beş yılı net dönem karı açıklandı. iki bin yirmi dört yılında yirmi dört milyara yakın bir net dönem karı vardı. iki bin yirmi beş yılında yirmi dokuz buçuk milyara çıktı. Yani yirmi dört milyardan yirmi dokuz buçuk milyara çıktı. Geçen sene aynı döneme göre yüzde yirmi üçlük bir artış anlamına geliyor bu. Tüpraş'a şöyle bir bakayım. beş yılda yüzde iki bin altmış altı değer kazandı hisse, Tüpraş hissesi gerçekten muazzam. Son bir yılda yüzde yetmişin üzerinde değer artışı var. Son altı ayda yüzde otuz dokuzun üzerinde. iki bin yirmi altının tamamından, yani bir Ocak iki bin yirmi altıdan günümüze yüzde on dokuzun üzerinde bir değer artışı var. Son bir ayda yüzde on bir nokta yetmiş civarında bir değer artışı var. Ama son bir haftada yüzde on nokta on yedi değer kaybetti. <clears throat> Şu anda da gün içinde dokuz Şubat'ta işlemlerine yüzde bir nokta kırk civarında ekside devam ediyor Tüpraş. Şimdi gelelim hedef fiyat güncellemelerine bilanço sonrası. dokuz Şubat tarihinde Gedik Yatırım Tüpraş için endekse paralel getiri tavsiyesi verdi. iki yüz seksen liralık bir hedef fiyatı ile birlikte Tüpraş'ın son işlem fiyatı iki yüz on dokuz lira seksen kuruş. Buna göre yüzde yirmi yedi nokta otuz dokuzluk bir potansiyel prim beklentisi var. <clears throat> Tacirler Yatırım al tavsiyesi verdi Tüpraş'a ama iki yüz yetmiş bir liralık bir hedef fiyat belirlemiş. Son işlem fiyatına göre yüzde yirmi üç nokta yirmi dokuzluk bir potansiyel prim beklentisi oluşuyor. Deniz Yatırım da al tavsiyesi vermiş. iki yüz seksen yedi liralık bir hedef fiyat ile birlikte son işlem fiyatına göre yüzde otuz nokta elli yedilik <clears throat> bir potansiyel prim beklentisi var. Tüpraş için İntegral Menkul alıştığımız üzere tavsiye vermemiş. iki yüz yetmiş üç liralık bir hedef fiyat belirlemiş. Son işlem fiyatına göre yüzde yirmi dört nokta yirmilik bir potansiyel prim anlamına geliyor. Kuveyt Türk Yatırım al tavsiyesi veriyor. iki yüz seksen dokuz lira doksan kuruşluk bir hedef fiyatı ile birlikte bu da yüzde otuz bir nokta seksen dokuzluk bir potansiyel prim demek son işlem fiyatına göre. <clears throat> Şeker Yatırım al tavsiyesi veriyor. iki yüz seksen üç lira yetmiş dokuz kuruşluk bir hedef fiyat belirlemiş. Bu da yüzde yirmi dokuz nokta on birlik bir potansiyel prim anlamına geliyor. İş Yatırım tut tavsiyesi veriyor. iki yüz altmış liralık bir hedef fiyat belirlemiş. yüzde on sekiz nokta yirmi dokuzluk bir potansiyel prim demek. Endeks üstü getiri tavsiyesi vermiş Ak Yatırım ama iki yüz seksen dört liralık bir hedef fiyat var. O da yüzde yirmi dokuz nokta yirmi birlik bir potansiyel prim anlamına geliyor. Yapı Kredi Yatırım Tut tavsiyesi vermiş iki yüz altmış bir liralık bir hedef fiyatı ile birlikte yüzde on sekiz nokta yetmiş dörtlük bir potansiyel prim demek. Tera Menkul endeks üstü getiri tavsiyesi vermiş üç yüz yirmi beş liralık bir hedef fiyatı ile birlikte yüzde kırk yedi nokta seksen altılık bir potansiyel prim beklentisi var. G C M Yatırım al tavsiyesi veriyor Tüpraş için iki yüz altmış altı liralık bir hedef fiyatı ile birlikte bu da yüzde yirmi bir nokta sıfır ikilik bir potansiyel prim demek. T E P Yatırım endekse paralel getiri tavsiyesi vermiş iki yüz elli iki liralık bir hedef fiyatı ile birlikte yüzde on dört nokta altmış beşlik bir potansiyel prim <clears throat> anlamına geliyor. Garanti B B V A Yatırım ise endeks üstü getiri tavsiyesi vermiş. iki yüz altmış dört lira seksen kuruşluk bir hedef fiyatı ile birlikte yüzde yirmi nokta kırk yedilik bir potansiyel prim anlamına geliyor. Oyak Yatırım endekse paralel getiri tavsiyesi veriyor. iki yüz elli beş lira seksen kuruş, bu da yüzde on altı nokta otuz sekizlik bir potansiyel prim demek. Alnus Yatırım tut tavsiyesi veriyor. iki yüz yetmiş lira yirmi dört kuruşluk bir hedef fiyat belirlemiş. yüzde yirmi iki nokta doksan beşlik bir potansiyel prim anlamına geliyor son işlem fiyatına göre.